Ucuz ve güvenilir Diamond Lock almak isterseniz Grow Pazar tam sana göre. Siparişler on dakika içerisinde teslim ediliyor ve her D L alımına beş Grow Pazar puanı kazanabiliyorsunuz. Grow Pazar'a kayıt ol ve puanlarını T L'ye dönüştürüp hayalindeki itemler için Diamond Lock almaya devam et.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de Rare Name Al Sat serimizin bir başka bölümüyle birlikteyiz. Adam bak indirimi yapmadı. Normal yüz liradan aldım. Bu sefer diyor ki ben şu anda kuzenin senle diyor. Bak bak tam bir lavuk. Birazcık dedim böyle bir cingen pazarlığı yapayım ama olmadı. Just wait diyelim. I, I will show this world to YouTube falan filan işte. Şimdi bu dünyayı arkadaşlar bu Grow Studios e, gördüğünüz üzere yani şu item herhangi bir şekilde tam bir anlamıyla bir şey yok. Herhangi bir, bir şey yaramıyor. bin yüz yirmi üç tane stok var sadece. Ekstra olarak da herhangi hiçbir şey yok. Bunu yüz T L'ye alacağız. E, bugün satmaya çalışacağım. Biliyorsunuz dükkanda şuydu buydu. Vaktim pek olmuyor. Ondan kaynaklı yüz otuz yüz kırk artık neye geçirebilirsek gerçekten arkadaşlar e, vermeye çalışacağım diyebilirim. Bilmiyorum, satmaya çalıştığımız vakitte e, alabilir miyiz alamaz mıyız? Veya pardon satabilir miyiz satamaz mıyız bilmiyorum. Burada da itemin tam halini tekrardan görebilirsiniz arkadaşlar. yüz T L'ye bu world'ü alacağız inşallah. Evet, bu dünyayı artık yüz T L'ye almış olduk. yüz otuz yüz kırk T L gibi bir paraya satmayı düşünüyorum. Daha fazlasını bence gidebilir ama çok fazla uğraşmak gerekecek. Bu Rare Name'de yatıp kalkmam gerekir. Ondan ötürü de yani yüz otuz yüz kırk artık neyse bunun hakkı, ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün satamazsam yarın satacağım. Yarın satamazsam ondan sonraki gün satacağım. Zaten bunun bilgisini de veririm. Sizler de zaten e, anlarsınız. Oxrep altmış üçten yüze kadar giden linklerimizde güvenilir bir şekilde C S N oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de Ox her zaman katlatıyor ve bildiğiniz üzere de en kaliteli ve en güzel ref sistemi ve depo back sistemi olan tim. Her anlamda host olarak da player olarak da her birinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi video. Evet dostlar, şimdi bunun içine biraz V L falan doldurduk ve oyunda ciddi bir şekilde bir lag var şu anda. Ekstra olarak da pek yapacağımız herhangi bir şey yok. Bir fosilleri birazcık fosillerin durumunu çeklemek istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir fosil yok. Birazcık fosil alalım. Bu fosile geldik şimdi. Evet, şimdi hızlı bir şekilde geliyoruz buraya. Ne varmış burada kanka? Burada harvest falan filan burada bir şey yazıyor. Password is written on top. Şurada yazıyor diyor. Evet.
Püh sizin ha. Yani oyundaki lag'ı şu anda ben anlatamıyorum arkadaşlar. Çok garip bir biçimde. Yani bir yere giderken artık herhalde bir yirmi otuz saniye falan bekliyorum ve sürekli bu hatayı alıyorum. Bundan ötürü şu anda şey yaptım. Yani mecbur proxy ile girdim. Proxy ile girmesem bu şekilde kalacak arkadaşlar ve oyundan çık gir yapmamız gerekiyor. Oyundan çıkınca da Allah'a emanet zaten. Bir daha girme gibi bir lüksün yok. Mesela bastım buna. Heh, şimdi geldi. Yani gerçekten komik bir durum ya. Oğlum iki dolandırıcılık yapacağız. Hala bulamadım. Bak gerçekten sinirlenmeye başladım şu anda. Yani ne dolandırıcısı falan filan. Ee, iş adamıyım ben.
Tabii efendim.
Ya fosil olarak mecbur koyuyorsunuz arkadaşlar. Yoksa fosili görmedikleri zaman almıyorlar. Böyle bir gerçek var. Ondan ötürü siz de ufak çakallıklar yapacaksınız. İş adamı olacaksınız. Evet, şu ana kadar dayandık. Zar zor dayandık. Girmiyor artık. Şu andan itibaren <laughs> mecbur gir çık yapacağız. Yok kankalar, gerçekten bulunmuyor. Yani e, bir dünyaya zaten bir on beş yirmi saniye hatta otuz saniyede giriyorsun. Hele gir çık yaptığında eyvah eyvah hayatın bitiyor zaten. Ondan ötürü e, bunun arka planında da bir item var sanırsam. Bir grafik detayım bayağı bir düşükmüş benim bu arada. Şöyle bir Growtopia'sı var. Neymiş bu waiter'ın ismi, neymiş bakalım. O da çıkmıyor. Çok güzel bir hikaye bu da. Şimdi şöyle ufak tefek bir iş adamlığı yapacağız. Ee, neydi? <laughs> Yani şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Lightning Usain Bolt yüz yirmi T L vermiş e, bize. Teşekkür ediyoruz kendisine. Removal Options değil. Removal Convert. Bu da yüz yirmi beş T L seversin. Thank you. Şimdiden yirmi beş T L profiteyiz arkadaşlar. Saygılar.
Yok ya.
Bakın bunların hepsi iş adamlığı. Kesinlikle kimse yanlış anlamasın. Şurada da eski sahibinden bir world var. Bakalım nereye gidiyormuş. İnşallah bir save'ine falan gideriz de bir iki yüz üç yüz T L. Hop. Grow Studios Global. Bu adam da burada dört bin üç yüz on yedi tane varmış. Ee, aldığımız adam değil herhalde zaten de. Stok yapıyor herhalde buradan bittikçe. Bilmiyorum ki. Anlamadım valla. Yapacak pek bir şey kalmadığından kaynaklı arkadaşlar bu şekilde e, spam atacağız. Spam dediğimde kendi elimle yazıyorum. Şöyle bir mevzu da var. Ben eskiden B F G işletirken elimle yazı yazarken ban yedim arkadaşlar. Spamdan dolayı ban yedim. Ondan kaynaklı Growtopia konusunda sizleri uyarmam gerekiyor. Salak saçma her an anında ban yiyebilirsiniz. Evet dostlar, e, bir, bir iki kişi falan dünyaya geldi. Böyle bir baktılar, böyle ge-, geldiler gittiler. En azından dikkat çeken bir dünya. Bir kişi geldi. E, neydi ismi, salak saçma bir şeydi. Love Mav falan vardı bir isminin sonunda. Ben dedi sana M S G atarım vesaire dedikten sonra o da çıktı. Zaten gece olduğu için gelen çok nadir oluyor. Gelen de böyle e, bakınıp çıkıyor yani. Zaten bunu eğer ki şu an bugün satarsam, aldığımdan bir saat iki saat sonra satarsam benden iyisi zaten yok ve aşırı derecede şans olur. Yani bilmiyorum, bir sadece o dediğim çocuktan umutluyum. Harcı olarak o da böyle geldi zaten geri gitti yani, bilmiyorum. Şöyle yüz otuz yüz kırk verseler dahi vereceğim ama tabii ki de ağzımızı yüz altmış yüz yetmişten açacağız ki oralara indiğimizde adam indirim yaptığımızı düşünsün.
Oh yeah.
Beyaz gül, kırmızı gül.
Got me dreaming.
Dreaming.
Almayan mal, itemler bal hadi. For diyor. E, for diyelim şöyle. Bir soralım mekanı. Bu da büyük ihtimalle alsatçı zaten de şöyle bir yüz yirmi yüz otuz yüz, belki verirse. E, yüz elli diyelim. Allah yüz elli dokuz söyletti. Ablam hemen anında kaçtı. yüz elli olsa gelecekti mesela.
Vay canına!
Şöyle World'e bir tekrar gidelim. Bir sol tarafa benim fosil koymam gerekiyor. Yani gerçekten şurada e, bu o ne lan? Ağam burada. Aa bak bahsettiğim adam bu. Geldi gitti diye. Şimdi tekrardan dünyaya gelmiş. Alo. Ay. Amına koyayım World'de A F K bırak yemek yemeye mi gitti lavuk? Ben anlamadım ki. Evet, kral gelmiş. Ee, istedi for diyelim. What your start price diyor. Ee, yüz altmış T L S diyelim arkadaşlar buna. yüz altmış T L bence uygun. I can yok. yüz yirmiye de var. yirmi T L kar için video çekmem arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakacağız. Tekrardan bir iş adamlığı yaptık. Stoklara otuz T L falan verdim gibi bir, bir şeyler diyorum arkadaşlar. Ee, alır mı almaz mı bilmiyorum ama pek o potansiyeli göremedim. Şu tipte pek göremedim onu yani. <laughs> Şu an arkadaşlar offerlara bakıyor. <laughs> Yani kardeşim benim ya. Hepsi gerçek. Hepsi anında bak. Hepsi tek yani tek tek. How about yüz otuz beş diyor. Bu bir tık arttırır gibi geldi bana şu anda. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Yani olabilir olmayabilir. yüz otuz beş T L e, yok ya olmaz. yüz altmış T L diyor. yüz altmış T L ile başladın diyor. Ama diyor sadece yok ve az diyorsun diyor. Yani buna net bir şey söylesek aslında verebilir de bilmiyorum. Bir şey daha yazıyor, bir bakalım. Oğlum adam yazmıyormuş herhalde. Bug'da kalmış ama. Buna ne desek yüz elli beş yüz elli beş diyelim ya buna. yüz kırk beş now go K diyor. kırk beş T L güzel para. Ee, no no yüz dur bak bunu
Konuş artık.
Bunu kaçırırsak olmaz ya. Bu saatte ben daha kimseye satamam ve video çok gecikir. Yani şöyle bir key'i ben bir alayım. O da bir stok falan bakıyor herhalde, bilmiyorum. Bir key'i aldıktan sonra ben pazarlığı yapacağım. Eğer ki bir, bir, yani bir iki saatte bu para güzel bir para gerçekten. Ama yani bir iki üç gün aksasa kesinlikle bu parayı vermem de. yüz elli diyeceğim ya. yüz elli no more less. Şöyle buradaki stoklardan şu bir taneyi de ekleyelim. Adam bir şey... <laughs>
Doğru düzgün oku.
Stoğu tekledin diyor. Yok artık. Yani bilmiyorum, bu adam biraz ampute gibi de alır mı almaz mı? yüz elli dedik. Evet, yüz elli T L'ye ikna ettim arkadaşlar. yüz elli T L'ye bunu satalım ve e, uğraşmayalım. Gerçekten uğraşmayalım. Çünkü çok sıkıcı bir gün olur. Yani gerçekten uzun vadede e, biz bununla uğraşamayız. Bakın bütün samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Ondan ötürü de bence verip gidelim. Yani en azından diyorum ki e, bu şekilde yaptığımız zaman da elli T L'yi iki saat içerisinde kazandık olarak göreceğiz. Fazla böyle kasmayacağız. yüz elli T L'ye şimdi veriyorum arkadaşlar World'ü. E, verelim gitsin. Zaten pek de yani böyle kasacağımız bir durum söz konusu gerçekten değil arkadaşlar. Ondan ötürü de verdim gitti kral. Yani yüz elli T L gerçekten e, yüz yirmi D L'ye bu para yaptık. Güzeldi. Evet dostlar, bir sonraki e, Rare Name al sat serisinde gerçekten görüşmek üzere. Bunun bu kadar basit olacağını düşünmüyordum. Bir önceki Rare Name al sat videomda gerçekten arkadaşlar çok salak saçma bir şekilde ban yemiştik ve bu Blue Stock'a gittim yanlışlıkla. Ah, şu Blue Parkur dünyasından nerelerden nerelere geldik arkadaşlar. Gerçekten neyse, o kadar düşünmeye de gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. on Blue Gamlock altmış Diamond Lock'a aldık burayı. Bu sıralar video atamıyorum, bunun da farkındayım. Bunun ana sebeplerinden birisi tabii ki de dükkanlı vesaire de yoğunluktan kaynaklı. E, harici olarak da tabii ki de video atmaya vesaire devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Rare Name serilerinde ve legal serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.